Haricilerin meydana çıkışı. Hilafet ordusunda ortaya çıkan görüş ayrılığı neticesinde çoğunluğun kararıyla hakem tayinine gidilmiş ve bu yolla anlaşma sağlanmıştı. Ancak Müslümanların bir kısmı bu karara şiddetle karşı çıktı. Bu kimseler Hazreti Ali ile birlikte Küfe'ye dirmeyip Harura köyüne çekildiler. Sayıları yaklaşık 12 bine ulaşan bu topluluk, Şis bin Rebiya'yı kumandan, Abdullah bin Kevvâ'i Yeşküri'yi ise imam tayin etti. Beyat ancak Allahü Teala'yadır diyerek imamet ve hilafeti inkar ettiler. Emirül Müminine itaattan ayrılıp ehli sünnet ve cemaatten koptukları için kendilerine hariciler denildi. Hazreti Ali'ye beyat etmiş olan Müslümanlar, haricilerin bu sözlerini işittikçe halifenin huzuruna gelerek kendilerinin Ali'ye dostuna dost, düşmanına düşman olmak üzere beyat ettiklerini söylediler. Hariciler ise bunu Şam halkının Muaviye'ye beyat etmesine benzeterek her iki tarafı da dalaletle suçladılar. Ziyad bin Nadr, haricilere cevap vererek Ali'ye yalnızca Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti üzere beyat ettiklerini, hak ve hidayet üzere olanın Ali olduğunu, ona muhalefet edenlerinse sapıklıkta bulunduğunu ifade etti. Bu ihtilafı sona erdirmek isteyen Hazreti Ali, Abdullah bin Abbas'ı Harura'ya gönderdi. Ardından kendisi de gitti. Haricilerin sözü geçen isimlerinden Yezid bin Kays'in çadırına girerek onunla görüştü ve bazı idari tasarruflarda bulundu. İbn Abbas haricilerle şiddetle bir münakaşa halindeyken Hazreti Ali bizzat gelerek reislerini sordu. Abdullah bin Kevva'dan Sıffin'de hakem kabul edilmesi sebebiyle kendilerine karşı çıktıklarını öğrendi. Hazreti Ali, Sıffin'de Şam ordusunun mushafları mızraklara kaldırmasının bir hile olduğunu söylediğini fakat kendisinin dinlenmediğini, bu sebeple hakemi kabule mecbur kaldığını anlattı. Hakemlere Kur'an'a göre hükmetme şartı koyduğunu, Kur'an'a uygun bir karar çıkarsa buna razı olunacağını ifade etti. Açıklamaları haricilerin şüphelerini büyük ölçüde giderdi ve onları tekrar Küfe'ye dönmeye davet etti. Onlar da bu daveti kabul ederek Küfe'ye girdiler ve hakemlerin toplanmasını beklediler. Hakemlerin toplanma vakti yaklaşınca haricilerden bazıları tekrar gelip Hazreti Ali'den bu işten vazgeçmesini ve tevbe etmesini istediler. Hüküm ancak Allah'ındır diyerek insanları hakem tayin etmemin günah olduğunu söylediler.
Videonun tamamına aşağıdaki bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.